Cümleten selamünaleyküm. Allah'ın rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun. Bugün de Kurban Bayramı ikinci günde bitti inşallah. Yüce Rabbim bütün vatandaşlarımızı misafirliğe giden, yollarda evet trafikte olan bütün vatandaşlarımıza Yüce Rabbim kazalardan, kötülüklerden korusun. Evet. Hayırlı bayramlar diliyorum. Saat 10'a 10 var. Bu akşam üzeri maalesef İznik'imizde devlet su işlerinin su çektiği derin bir yer var. Gölden su geliyor, pompalan olduğu yere. Bir Suriyeli 13 yaşlarında bir erkek çocuğu buradan suya girip maalesef vefat etti. Paletlerim her zaman yanımda. Görüyorsunuz paletlerim yüzümde dalgıç paletlerim var. Birkaç böyle şeye gitmişim. Bir İznikli olarak üzülüyorum. Vatandaşlarımız ölüyor. Hatta geçen sene çok kişi öldü. Bir arkadaşımızla gitmiştik. 8 yaşında bir çocuk ölmüştü. O, hatta yüzme hocası falan vefat etmişti. Evet, içimiz sızlıyor ama yapacak bir şey yok. Jandarmamızın yaptığı uygulamadan ben çok memnunum. Göllüce etraf biliyorsunuz Kuzey Anadolu fay hattı geçtiği için Mustafalı bu civardan Bursa Sapan'dan başlayıp Mekece'den gelen fay hattı var. Bursa Sapağı, Göllüce böyle Gemlik'e doğru kıvrılan. Arkadaşlar Göllüce'nin orada su pompası karavanlar var. Su pompasının olduğu bina var orada, su çeken bina. Buraya ben yüzmeye gidiyorum. İnan ki kuyu gibi aşağısı böyle. Bir adım at. Çok kişi boğuldu buralarda. Hatta bundan birkaç sene önce bizim Endüstri Meslek Lisesi'nin önünde güneşliyorum. Gölde yüzdüm. Kıyıda güneşliyorum. Bilecik tarafındanmış daha sonra şey yaptım. 23-25 yaşlarında iki tane genç yüzme bilmiyorlar. Suya girmişler ama omuza kadar girmişler şöyle. Omuza girdiğin zaman arkadaşlar, değerli vatandaşlarım, hani Arşimet kanunu, su seni kaldırma gücü olduğu için ayaklar irtibat kesiliyor sudan. Yüzme bilmiyorsanız göğüs hizasına, meme hizasına kadar gidip yan yan yüzün. İleri gitme uğraşmasın yüzme bilmeyen kardeşlerimiz. İleri gittiğinizde omuz hizasına geldiğinde kaldırıyor vücut, Arşimet kanunu suyun kaldırma gücüyle ayaklar boşta. Sizin artık direksiyon hakimiyeti sizden gidiyor o anda. Gördüm ben bunları. Koşu hemen hızlı hızlı daldım suya ama yanlarına yaklaşmadım. 2 metre falan var. Uzattım ellerimi. Suda ağır bir yükü çekebilirsiniz. Ben bunları ikisini tuttum böyle asıldım. Çektim kenara doğru. Ne yaptım? Omuz hizasından meme hizasına. Oradan derken zorla su ter içinde kaldım. Bir kere çıkardım. Masaj yaptım bunlara. Kalp masajı. Yan yatırdım. Ağzından salya gibi böyle salyalar aktı. İki kişiyi. Burada bir saatte su ter içinde kaldım. Tepemden aşağı su ter içinde kaldım bunları. Ambulans çağırma böyle vakit yok yani. O anlık mesele.
Bunlar bir saatte kendine getirdim ben. Ağzından su dolmuş, salya gibi böyle akıyor ağzından böyle, tamam mı? Bunlar sonra abi dediler, Allah senden razı olsun. Var ol abicim, bana dua ettiler. Allah razı olsun onlardan da dua ettiler bana. Dua yeter. Biz de işte elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz. Üzgünüm. Genç vatandaşlarımız boğuluyorlar. Çok üzülüyorum. Bir İznikli olarak. Yüzme bilmeyenler lütfen göğüs hizasına kadar gitsinler ve çocuklar göbek hizasına, büyükler de böyle meme hizasına, şu göğüs hizasına. Omuza geldiği zaman arkadaşlar hakimiyet gidiyor sizden. Hiçbir şey bilmiyorlarsa anne babalara da sesleniyorum. Çocuklarınızın mayosunun içine mesela şu pet şişeler var ya, şu görmüş olduğunuz pet şişesinin boşundan bir tane veya iki tane çocuklara mayosunun içine takın boş şişe. O onu yani nispeten kaldırır, kurtarmaya çalışır. Boş şişe koyun mayosunun içine. Evet. Ya, yüreğim sızladı. Aileler perişan oldu. Ruhu şad, mekanı cennet olsun. Üzgünüz. Ben bir vatandaşımın trafik kazasında olsun, nerede olursa olsun bir vatandaşın vefatından böyle boğularak trafik kazası olan bu vatandaşımdan çok üzülüyorum. Lütfen yollarda dikkatli gidelim. Bütün vatandaşlarımızın sağ salim evlerine kavuşmasına, çoluğuyla çocuğuyla nasip etsin Yüce Rabbim bu mübarek günün yüzü hürmetine. Herkes, kimsenin canı yanmasın. Herkesin yüzü gülsün istiyorum. Hemen apar topar dükkanımı kapattım. Koşa koşa gittim. Daha sonradan haberim oldu. Daha da önce giderdim. Daha sonra haberim oldu. Bir insan böyle 5 yaşla 12 yaşına kadar, 13 yaşına kadar çocuğu kurtarabilir. Hani ona gücün yetebilir onu. Ama büyük bir insanı kurtarmak sana sarılır. Seni de hareketsiz bırakır. Sen de tehlikeye girmiş olursun. Kurtaracak kişi de. Onun için dikkatli olalım. Böyle bilmediğiniz yerlerde suya girmeyelim arkadaşlar. Hele bizim İznik'in güney tarafında Göllüce, Sölöz, Narlıca bu bölgelerde. Tabi Bursa Sapan'dan başlıyor. Bu bölgelerde Kuzey Anadolu fay hattı geçtiği için derin buralar. Allah razı olsun. Jandarmamızı da ben kutluyorum. Çok takip ediyorlar. Arabalar geziyorlar. Yasaklandığını duydum. Bu bölgede yüzme bilmeyenlerin suya girmesinin yasak olduğunu duydum. Çok mutluyum. Ölümler olmasın. Acı yaşamayalım istiyorum. Allah jandarmamızdan razı olsun. Var olsunlar. Sağ olsunlar. Katkıda bulunuyorlar. Geziyorlar. Takip ediyorlar. Rabbim bunlardan hepsinden razı olsun. Bütün askerlerimizden. Askerlerimizi görüyorsunuz işte. Bu gölde boğulmada, depremde, selde, her afatta bütün askerlerimiz koşuyor, koşuşturuyor. Hepsini Yüce Rabbim bütün kazalarda onları da korusun. Var olsunlar, sağ olsunlar. Onlar bizim hepsi baş tacımızdır. Allah onlardan razı olsun. Vatandaşlarımıza dikkat etsin istiyorum. Ölümler yaşanmasın.
Üzülmeyelim biz de. Evet. Bütün buradan çok sevdiğim bütün ülkemdeki bütün vatandaşlarıma İznik'ten kucak dolusu saygı sevgilerimi gönderiyorum. Hayırlı bayramlar diliyorum. Mutlu kalın. Hep yüzünüz gülsün inşallah. Hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun.
Kahve normal şartlarda ülkemizde yetişmeyen bitkilerden birisiydi. Ama artık ülkemizde yetiştirebiliyoruz. Bunun nedenlerinden en önemli ortalama sıcaklıkları.